Herkese selamlar, merhabalar. Ee, hayırlı günler. İnşallah herkes iyidir. Her şey yolundadır. Vallahi biz Ankara'da dün e, müthiş bir rüzgara denk geldik. Kuşlarımızı yakalattık. Yani hava durumuna bakmadım. O benim hatam tamamen. Boz dumanlı yavrumuzu uçurduk. Çok güzel arkadaşlar. İnşallah size tam bir çekimini yapabilsem. Kuş e, böyle on dakikada giren bir kuş değil. Ama çok güzel seferleri var yani. E, on beş dakikada bir falan yokluyor böyle. Denk gelmeye çalışıyorum, çekmeye çalışıyorum ama işte işlerden güçlerden dolayı öyle çok fırsat bulamıyorum. İnşallah bir çekebilirsem sizlere göstereceğim. Çok güzel oynuyor maşallah. Ee, iki buçuk üç saat havada kalıyor. Hala iki buçuk üç saat havada kalıyor ama dolu dolu oynuyor yani. Ee, bir kupa denememiz olabilir belki ona. O yüzden e, deniyoruz, izlemeye devam ediyorum. Dün de o yüzden e, gene de bırakayım dedim. İdmandan geri kalmasın. Çünkü izleyeceğiz bu aralar. E, fırsat vermeyelim dedim ama hata ettim. Dayanamıyorum işte, böyle sabırsızlık yapıyorum. Kuşa sanki iyiliği olacakmış gibi. Bir gün uçmasın yani. Bu kuşu oynayan kuş oldu mu böyle hata yapıyoruz işte. Dayanamıyoruz. Ama bu büyük sıkıntı oluyor arkadaşlar yani. Kesinlikle siz siz olun, yapmayın. Rüzgarlı hava kuşu, hiçbir kuş rüzgarı sevmez. Yani o yok göğsünü alıyormuş, yok arkadan alıyormuş. Öyle bir şey yok. Rüzgar oyun kuşunun düşmanı. Bozar yani. Çok nadir yani. Çok nadir kuş var o şekilde oyunu e, temposunu yakalayan. Evet, bunlar da yavrularımız. Biliyorsunuz bir dokuzlu yavru grubumuz vardı. İçlerinde boz dumanların kardeşlerinden var. Bizim bozlarımızdan var. Ee, iki tane beyaz yavrumuz var. Deneme beyazlarımız bunlar. Onları uçuruyoruz aynı zamanda. Güzel idman vermeye çalışıyoruz. Hava bugün çok güzel. Dünün tam aksine yavrular da keyiflendi. Güzelce uçuyorlar. Bir on beş dakikadır falan havadalar zaten. Ben de sizlere çekeyim dedim. Bir hafta on gündür de video atamıyorum. İşler birazcık yoğunlaştı. Havalar da kötü gidiyordu. Hava kötü olunca böyle çekim konusunda da e, çok keyifli olmuyor açıkçası. O yüzden de şey yapmadık. Yerde de size göstermek istemiyorum kuşları. Havada görün. Oyun kuşu havada güzel. İki tane ekemiz var üstlerinde. Şöyle gözüküyor ama bilmiyorum. Bulutta uçuyor hala arkadaşlarımız. İçlerinde yavruların içine iki tane daha ekemiz var. Onlar alçaldılar. Bunlarla beraber insinler diye ekeler iki saati geçtiler çünkü. Yavruları da altlarına bıraktım. Onlarla beraber, yavrularla beraber ekeleri de indireceğiz. Ondan sonra boz dumanlı yavrumuzu bırakacağız gene. Dün kayboldu boz dumanlı yavrumuz. İnemedi rüzgardan. Hayvan debindi debindi inemedi. Ee, çok uğraştı. Ben de işe gitmek zorunda kaldım. Kardeşime falan söyledim. Kardeşim ilgilendi sağ olsun.
Ben işe gittikten yarım saat sonra mı kırk beş dakika sonra mı ne kuş çıktı geldi zaten. Bir yere kondu mu, bir yere attı mı hiçbir bilgimiz yok. Uçuyor muydu, uçmuyor muydu? Ama yani kesinlikle bir yere kondu diyemem çünkü çok e, müthiş bir gezimli bu kuş. Bayağı açık geziyor, uçuyor. Yani uçmaya, kanadı ısındırmaya başladıktan sonra çok uçuyor. Bugün tabii rüzgardan dolayı nasıl olur, e, performansı istediğimiz gibi, istediğimiz düzeyde olur mu olmaz mı bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz. Çekmeye çalışacağım inşallah onu da sizlere. Yavrularımız da iyiden iyiye yani uçumu aldılar. Güzelce taklaya artık dönmeleri kaldı. Taklayı döndükçe de yükselecekler diye ümit ediyorum. Vallahi şu dönemde uçan yavru arkadaşlar bahar döneminin yavrusundan çok farklı oluyor. Yani zaten bunu biliyorduk ama iyice tecrübe etmiş olduk. Yani e, bahar yavrusunu hemen havaya verdikten sonra bir hafta içerisinde bulut olarak görürsünüz. Güzel, sağlıklı yavruları. Kuşlarımızın sağlık açısından hiçbir problemi yok ama mevsimsel olarak tüyden kaynaklı kuşlar bulut olmuyor. Yazın e, bahar yavruları çok keyifli, neşeli oluyorlar. E, o yüzden tüyü çıkıyor, tüyden hemen kurtulup bulut oluyorlar güzelce. Bunlar da bulut olur diye umut ediyoruz ama çok bir beklentim yok açıkçası. Orta seviyelere falan çıkıyorlar ama o kadar yani. Bulutlarda ekeleri görüyorsunuz mesela kanat kuyruk. Bunlar yaz yavruları, bahar yavruları. O bulut alışkanlıkları var bunların ne olursa olsun. Teke aldığımız zaman tabii ki bu kadar yüksek uçmayacaklar. Ama e, şu an idman açısından müthiş ciğerleniyorlar, nefesleniyorlar yani. Vallahi hava hep böyle gitse tabii ki öyle bir şey imkansız ama hava şu an müthiş yani oyun kuşu için mükemmel bir hava var. Telefon bulanıklaşıyor, şöyle net çekeyim diyorum size ama hareket ettirdiğim için mi oluyor bilmiyorum. Eke dişimiz arkadaşlar. Havada patlıyor <laughs> ikisi de. Çok güzel kuşlar izleyeceğiz inşallah. Yani şu güzel havaları kaçırmadan mümkün olduğunca. Bugün ayın on sekizi mi on dokuzu mu bilmiyorum ama yirmisinden itibaren kuşlarımızı teke alacağız. Ona göre bir program yapacağım. Ee, iki ekeği bir gün, iki ekeği bir gün uçuracağım. Ee, o yüzden güzelce zaman tanıyarak bu kuşlara sabah erkenden gelip uçurmaya teke başlayacağız artık. Yani göreceğiz. Kanat altı tüylerini bekliyoruz bunları. Kanat altı tüyleri daha süt arkadaşlar. Geçen Haydar abiyle beraber inceledik.
Kuyruklarında eksiklikler vardı. Kısa kuyrukları var falan. Hala birazcık var ama onu da uçtukça tekteyken kapatacaklar artık. Çünkü çok fazla zaman kalmadı. iki haftadır falan. iki üç hafta oluyor neredeyse. Beraber grupla uçuyorlar. Kuşlar hazır. Dediğim gibi alçağa aldığımızda, teke aldığımız zaman hepsi oynayacak. Biliyorum ama e, sabırlı olalım yani. Kuş güçlensin. E, o yat, yatık olduğu zamanın acısını bir çıkarsın şöyle. Güzelce uçarak, idmanlanarak ciğerlensinler. Bulut müthiş bir olay yani. Bulut, kuş her şeyini bulutta yapıyor. Yüksekte yapıyor. O yüzden yavruları yükseğe göndermeye çok dikkat edin. Alçakta başlayan kuşun ömrü kısa oluyor arkadaşlar. Yani dayanıklılık açısından ömrü kısa oluyor. O yüzden yukarıda bulutta başlayan kuş her zaman daha performanslı olabiliyor. Tabii istisnalar kaideyi bozmaz. Yağmur yağdı. Özellikle pazar günü, geçtiğimiz pazar bir yağmur yağdı bütün gün. Ee, havalar birazcık kötü gitti bu aralar. Yavrularımızı uçurduk, kuşlarımızı uçurduk ama e, bu hava değil tabii. Bu hava gibi olmuyor. Görüyorsunuz yavrular nasıl keyifli uçuyorlar. Hava güzel olduğu zaman kuşların hepsi keyifleniyor. Mutlu mesut yollarına devam ediyorlar. Yemler ayarlarına çok dikkat ediyoruz bu aşamada yavrularımızın. Hani e, kilo fazla yem iyi bir şey değil arkadaşlar. Hedefte yemlemeye çalışıyorum. Onlara alıştırdım sayılır hedefe. Böyle e, yem verirken çıkardığınız sesler çok önemli. Her zaman aynı e, çağırma sesini mesela biz bu şekilde yem verirken onlara bu sesi de tanıtıyoruz ki bu sesi duydukları zaman hedefe koşarlar hemen. Dağılmazlar, hedefe gelirler. Yem eğitimi, hedef eğitimi bu şekilde yapılıyor. Ee, kuşlar aç olacak. Yani böyle e, yeme ateş edecekler. O zaman e, hafiflerler, uçarlar, uçtukça da açlığı e, vurur tabii ki ama belli bir noktadan sonra zaten e, düzgün yem ayarlamasını yapacaksınız. Şu an yavrulara biz neden yeme abanmıyoruz? Tüydeyken yavru farklı bakın. Onu e, söylemiyorum. Tüyde olan kuş yemine kısıldığı zaman kırılabilir, hasta olabilir. Ona göre ayar verilmesi lazım. E, tüyü basan yavrularımızdan yemi kısmıyoruz. Vitaminlerle destekliyoruz zaten. Çok fazla yemi kısmıyoruz. Tabii ki tıka basa doymayacak kuş hiçbir zaman ama yemden de o kadar da kısılmayacak. Onun dışında bu yavrularımızın öyle e, şu an tüy basma durumları yok. Zaten içlerinde iki kanatlı, üç kanatlı yavrular var. E, zamanında uçurmadığımız yavrular. Bunlar kanatlarını taklayı dizdik, taklayı döndüklerden sonra e, keseceğiz onları. E, yolumuza yeni yavrularla devam edeceğiz. İçlerinde var yani. Her neyse, yem konusunda hedefte yemleyerek onları alıştırmaya e, çalışıyoruz ve büyük ihtimalle de başarılı olduk, artık o noktaya geldik.
Yavaş yavaş da inecekler diye düşünüyorum. Kuş çıkartmıyorum bunlara. Güzelce uçup kendileri biliyorlar, e, inecekleri yeri, inecekleri zamanı. O yüzden darlamıyorum. Ekelerimiz de inşallah bir alçalırsa. Şurada arkada uçan kuşumuz eke arkadaşlar. Yeşil boncuklulardan. Birazdan kafayı kaldırır muhtemelen. Dayanamayacak çünkü belli. Diğer ekelerimizi de inşallah alçaltırsak. Takkalımız falan çok uçuyor. Onu da muhtemelen teke kalacak gene zaten. Ama güzel havayı kaçırmadan boz dumanlı yavruyu da izlemek istiyorum. Bu sefer net şekilde oturup şöyle izlemek istiyorum. Görünüyor mu bilmiyorum. İki tanesi kırmızı boncuk ve boz dumanlı takkalı arkadaşlar. Bayağı yüksekteler. Şöyle. Bunlarla beraber alçağa gelmesini bekliyoruz. Bakın tekrar yükseldiler. Kargalardan dolayı. Böyle böyle alçalıp yükselmeleri falan bunların omuzlarını o kadar güçlendiriyorlar ki. Yani çok iyi idman oluyor böyle. Sesler geliyor mu bilmiyorum. Çok güzel kanat sesleri var ee, maşallah. Yani ekeleştiği için yavruluğunun iki kanatı, iki katı daha fazla ses var kuşlarda artık. Ekelerde. Yani inşallah sabırsızlık yapmak istemiyorum. Patladı. Güzel ekelerimizi güzelce izleriz diye düşünüyorum inşallah. Bakın kargalar nasıl aralarına giriyor, kuşları dağıttılar hep. Bizim burada atmacalarda çok sorun yaşamamızın e, sebeplerinden birisi de sağ olsun kargalar. Kargalar atmacalara çok rahat vermez arkadaşlar. Karganın olduğu yerde atmaca çok fazla saldırmaz. Yani biz çok şükür atmacadan yana öyle çok büyük problemler yaşamıyoruz. Güzel ama bizim de dediğim gibi kediler sağ olsun hiç fırsat vermezler. Sitenin içine falan düşen olduğu zaman gitti. Hatta burada bile şu tellerden atlayıp geliyorlar sinsice. Dışarıda köpekler var. Köpeklere rağmen kurtulup geliyorlar. O yüzden bırakıp da bir yere uzun süre gidemezsin yani. Korkuyorsun, sürekli aklım burada. Evet. Gördüğünüz gibi durumlar böyle arkadaşlar. Yani idmanlara, uçuma devam. İnşallah güzel olacaklar. Sabırla bekliyoruz. Abiler, sizlere göstereyim dedim son yavruların son durumlarını. Eke dişimiz yorulmaya başlamış. Yoklar bir iki defa iner.
Vallahi eke daha boz dumanlıyla kırmızı boncuk dişimiz yukarıda. Bu arada uçurduğum ekelerin hepsi, fark ettiyseniz, söyledim mi hatırlamıyorum, hepsi dişi. Erkek hiç yok arkadaşlar. Bunlar dişi kuşlarımız. Zaten biz dişilerin, bizim kuşlarımızın dişilerinin oyun stillerini çok daha beğeniyoruz. Erkekler de tabii ki metrajlı, çok güçlü kuşlar çıkıyor. Ama geçen seneki yavrularımızdan erkek yavrularımız çok istediğimiz verimi alamadığımız için üstlerine gitmedik. Bu kuşlarımız bizi gayet mutlu ettiği için kendimizi kandırmaya, şey yapmaya gerek yok. Bunların üstüne yoğunlaşarak devam ediyoruz. Uçurduğum iki boz dumanlı da mesela birisini erkek diyorum ama tam emin değilim. Sarı boncuklu olan kesinlikle dişi. Onu biliyorum. Dişi kuş her zaman daha pratik oluyor ben, bence. Yani ben daha çok seviyorum dişi kuşu. Aha döndü boz dumanlı sonunda. Evet. Bu videoda böyle olsun. İnşallah çekimlerini yapmaya çalışacağım. Göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, bana destek vermek için videoyu beğenmeyi unutmayın. Şöyle ekeler inşallah gözüküyordur. Oyunlarıyla kapatalım size şöyle havada falan ama güzeller gene de maşallah. Evet, yorumlarınızı bekliyorum, önerilerinizi bekliyorum. Çok teşekkür ederim her şey için. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.